Teşekkür ederim davet ettiniz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bizi takip edenler bilecektir. Daha önce de bir araya gelmiştik.
Doğru.
O günden bugüne hem organize sanayi bölgesinde neler yaşandı ve elbette ki neden önemli tarıma dayalı ihtisas sanayi organize bölgeleri kısmını kısaca değerlendirelim isterseniz.
Doğru.
Onun ardından da konuşacağımız başka konular da olacak elbette ki.
Peki efendim. Tarım zaten son yılların en önemli konusu haline geldi. Gıdaya ulaşım, gıdanın ötesinde daha farklı. Benim organizemin konusu farklı bir konu ama konvansiyonel tarıma göre bire dokuz asgari, bazı ürünlerde de bire yirmi yedi katma değeri olan bir tarım bizimki.
Hı hı.
Ama tabii ki konvansiyonel tarımda ihmal edilemez. En basit diye gördüğümüz buğday için bile ne savaşlar oluyor görüyoruz.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla tarım son yıllara damgasını vuran, vuracak olan ve bizim çok dikkat etmemiz gereken ama aksine hiç dikkat etmediğimiz bir konu.
Maalesef.
Hafife aldığımız bir konu maalesef. E, tabii ki genel e, tarımla ilgili konuşmayı e, ben başka e, konuklarınıza bırakayım ama ben kendi O S B'mle ilgili, organize sanayimle e, ilgili görüş e, ifade etmek isterim. O da biz aslında e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi birde hükmü şahsiyetini yirmi sekizinci tarıma dayalı organize sanayi olarak aldık. E, ve o yıldan beri, yani iki yılı geçen bir süreden beri planlarla uğraşmaktayız. Çünkü çeşitli planları var. bir bölü bin, beş bin, yirmi beş bin, yüz bin, yerleşim planı vesaire birçok planı var bunun. E, yani bürokratik gerekli ama bürokratik tabii bir takım şeyler gecikebiliyor. Seçim oluyor, bir şeyler oluyor falan. E, bugünlere kadar geldik. Tabii buradaki şu andaki bizim sıkıntımız bir bölü yirmi beş bin planının İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından nedenini bilmediğim bir şekilde onaylanmamasından kaynaklanan bir gecikme söz konusu. En büyük gecikmemiz maalesef bu. Umarım kendileriyle yarın bir görüşmem daha var. Daha önce Tunç Bey'le de görüştüm, genel sekreterimizle de. Umarım yarınki toplantıda da bürokratlarla da görüşeceğim. Bu konuda sorularını cevaplarım ve onları ikna edebilirim ve bu engel kalkar diye düşünüyorum.
Ümit ediyorum.
Şimdi tarım, Türkiye'de iki tür O S B var. Hı hı. Bir tanesi sanayi O S B'leri. Bunlar e, karma diye de ifade edebileceğimiz çok çeşitli olabildiği gibi bazıları ihtisas da oluyor. Yani sadece ne bileyim otomotiv konusunda gibi olabiliyor. Ama genellikle o çok öyle gidemiyor. Yanında başka şeyler de girip karma olabiliyor. Bir de tarım O S B'leri var. İkisi farklı bakanlıklara bağlı ama aynı kanunla yönetiyorlar. O da biraz sıkıntı yaratıyor. Ee, biri Tarım Bakanlığı anladığınız gibi, diğeri de Sanayi Bakanlığı tabii.
E, dolayısıyla o da bir sıkıntı yaratıyor ama e, biz yirmi sekizinciyiz şu anda otuz ikiye falan vardı tarım O S B'si. Sonuçta tarım O S B'leri de Türkiye'nin bir gerçeği.
Hı hı.
E, tüm O S B'lerse üç yüzü geçik. Yani yüzde on gibi tarım düşünün, yüzde doksan gibi sanayi, e, karma O S B düşünün. Bizim bu tarım O S B'lerimiz İzmir'de aslında e, daha önceki e, İzmirli bakanımız tarafından dört e, tarım O S B'si yapılmak üzere harekete geçildi. E, Dikili'de var e, Sera O S B'si, e, Bayındır'da var Çiçek O S B'si. Biz varız, e, tıbbi aromatik bitkiler bizim ana konumuz. E, böyle bir O S B. Bir de Bergama'da hayvancılık olacaktı. Bergama geri kaldı. Biz e, yerimizi kamulaştırdık, her şeyini hazırladık. Dediğim gibi son bir bölü yirmi beş bine kadar yani arsa tahsislerine başlayacağız. Ayrıca e, bize müracaat, mevcut arazimizin üç misli müracaat var. O kadar da bu işi yapmak isteyen meraklısı var.
Hı.
E, ama maalesef e, biraz gecikiyoruz.
Bir neden Kınık?
Kınık e, şu nedenle e, bir defa e, Bakırçay Ovası çok önemli bir ovamız. E, ve şu anda e, bakir, en bakir İzmir'imizin e, şeyi, ovası e, Bakırçay. E, ama galiba hızla oraya da e, bir takım O S B'leri yaparak ama e, tarıma dayalı ayrı bir O S B olarak değerlendirmek lazım. Böyle bir e, nasıl diyeyim, e, o bölgenin hep iklimi nedeniyle hem de bakir olması nedeniyle. Çünkü bu ürün, ürünlerin, yani bizim ürünlerimizin organik tarımla yapılması gerekiyor bir anlamda.
Hı.
E, çok daha değerli oluyorlar ve buradan elde ettiğiniz çıktılar, yani tarım çıktıları insan sağlığında kullanılıyor. En hafifi işte sadece kozmetikte kullanılır ama geri kalan ilaç olur. Bizim O S B'mizde, çünkü tarım O S B'mizde e, ekim var, seralar var, ekilecek orada, yetiştirilen, organik yetiştirilecek. Dolayısıyla toprağın bu konuda uygun olması gerekiyor. Akabinde de yanında tesisler var. Çeşitli şekilde, yani içinden uçucu yağ bazılarının var. Uçucu yağını alırsınız. Bazısının sabit yağı var. Onu alırsınız o fabrikalarda. Bazılarını kurutursunuz, satarsınız.
Hı hı.
Bazılarını ekstraksiyon dediğimiz bir yöntemle içinden etken maddesini tek tek alırsınız. Yani ne bileyim, kekik yağının içinden mesela e, kekik yağını uçucu yağ olarak elde ettiğiniz zaman daha ilerisi var bunun. Yani ekstreyle içinde ne bileyim karvakrolu elde edersiniz. Tek bir madde. Çünkü sonuçta bu doğal da olsa uçucu yağlar, sabit yağlar bir kompleks yapı. İçinde birçok kimyasal var diyeyim. Öyle ifade edeyim. Doğal ama kimyasallar.
Böyle bir kompleks tesis bu. Ve hiçbir çıktısı da olmayacak. Yani siz içinden işte ne bileyim uçucu yağını aldınız ya da ekstra ettiniz. Çıkanları e, Kınık'ta başka bir O S B'miz daha var, Karma. Orada hı hı. örneğin daha şimdiden konuşuldu. E, enerjiye çeviriyorlar bunu. Yani çıktı da oraya gidecek. Hiçbir çıktı şey olmadan, yani yan veya zararlı çıktı diyeyim. Çünkü bir de kullanacağımız çıktılar Tabii. var. Uçucu yağ gibi ya da ürünler gibi. Böyle bir çalışma içinde olacağız. Bu O S B'leri, tarım O S B'lerinin dikili başladı, çalışıyor ve belediyemiz izin verdi. Bayındır çalışıyor, belediyemiz izin verdi. Bize neden vermediğini tekrar ediyorum, bilemiyoruz. Şimdi bu O S B'ler, tarım O S B'leri daha değişik bir yapı içinde ve bizim dört tane odamız, ana bileşenimiz onlar. Yani Sanayi Odası, Ticaret Odası, İhracatçılar Birliği ve borsamızın ortaklığıyla, öncülüğüyle yürüyen O S B'ler bunlar. Onların desteğiyle, hatta onların maddi katkısıyla. Tabii ki bunun içinde Kınık Belediyesi de var, Bergama Ticaret Odası da var, bir de valilik var. Katılımcılarımız da bunlar.
yüzde yüz fayda e, aslına baktığınızda.
Evet, evet.
Hiç olumsuz bir çıktı e, doğaya evet görünmüyor.
Görünmüyor, görünmüyor.
Üstelik artı e, faydaları ile birlikte gelecek. Bu anlamda önemli. Şimdi süremiz de akıyor tabii, konuşacağımız başka başlıklar da var.
Tamam.
E, bir de güzel festivaller düzenleniyor İzmir'de. E, aromatik bitkilerle birlikte farklı festivalleri, mesela lavanta şenliği gibi farklı şenlik ve festivalleri de görmeye başladık. Şimdi bunun e, tabii birkaç noktada faydaları olacaktır sanıyorum. Hem turizme ayrı katkıları, hem ekonomiye ayrı katkıları, şehre, ülkeye ayrı katkıları. Konuşalım biraz. En son Seferihisar'da sanıyorum değil mi bir e, festival gerçekleşti?
Doğrudur. Lavanta festival yapıldı. Umarım festivaller tabii ertelenmez. Bazen erteleniyordu bu ülkede. Devam ettirilir. Bunlar çünkü yararlı. Tanıtım için yararlı. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi ekonomi için yararlı. Tabii. Çok önemli. Ee, Seferihisar'ımızda yapılan e, Lavanta Festivalimiz, biliyorsunuz orası e, yanılmıyorsam beş altı yıl önce beş dönümle e, Tunç Başkan döneminde bir e, deneme üretimi gibi lavanta başladı. Şu anda yüze falan çıktığını düşünüyorum. Ee, ama ben e, alınmasınlar ama hala amatör görmekteyim yani hmm. oradaki lavanta üretimini. Ee, biraz önce ifade ettiğiniz gibi aslında e, tabii ki agroturizme yarar. Yani çok güzel festival yaparsınız, gelinir gidilir ama biraz önce bahsettim. Bunun içinden yağının çıkması lazım. Bunun içinden tek tek etken maddelerin alınabilmesi lazım. Artı yüz dönüm falan yetmez. Örneğin bunu yapan başka firmalar var. Uçucu yağlar elde edenler. Söke'de var. E, takriben bin küsur dönümde yapıyor bunu. Yani biraz bu konuda e, daha gelişmesi gerekiyor bunun.
Hı hı.
Ama tabii ki bir başlangıç olarak, eğitim olarak Seferihisar'daki yapılan bu çalışmanın da çok çok önemi var. E, bir e, agroturizme de dediğim gibi önemi var. Umarım daha da gelişerek bu sürer. Ama bir küçük e, ekleme daha yapayım. E, Bütün bu konuda gönüllü diyebileceğim ya da e, ya ben aromatik bitkilerle uğraşayım diyenlerin aklına nedense hep lavanta geliyor.
Evet.
Ama bu kadar değil. O kadar fazla ki ve biz neden e, tıbbi aromatik bitkilere bu O S B'yi yapmakla ilgili de giriştik biliyor musunuz? Bizim bu konudaki floramız Avrupa'da yok, tümünde yok, toplamında yok. Bizim bitkisel ve kendi endemik diyebileceğimiz tıbbi aromatik bu bitkilerimizin e, çeşitliliği aslında üç kıtanın birleşim yerinde olmamızdan kaynaklanan bu e, klimadan, mikroklimadan kaynaklanıyor. Dolayısıyla çok önemli. Biz bunun herhalde yüzde onunu falan bile kullanamıyoruz. Bugün yaptığımız sadece bunları topluyoruz, kurutup satıyoruz. Biraz işte uçucu yağlar elde edilmeye başlandı. İşte lavanta örneğinde gördünüz yani.
Hı hı.
Orada kalıyor. Onları daha ileriye götürmemiz lazım.
Çok ciddi, yani anladığım kadarıyla ülke ekonomisine katkısı, ihracat kapıları açabilecek önemli bir e, durum söz konusu.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle efendim. Doğrudur ve katma değeri e, zaten o nedenle de anlamıyorum ben Büyükşehir'in neden e, bu konuda onay vermediğini. Çünkü katma değeri, yani bir başka tarım mümkün diyor benim büyükşehirim. Daha önce de İzmir modeli diyordu Aziz Bey.
Hı hı.
Demek tarıma önem veren bir e, iliz biz. E, bir başka tarım böyle mümkün ama işte. Bile yirmi yedi, bir konvansiyonel, yirmi yedi tıbbi aromatik bitki iyi seçersiniz.
Hı hı.
E, konuyu dağıtmayalım.
Evet.
Çok uzun konuşulabilir. Benim bir Instagram sayfam var. Soranlara hemen e, onu gösteriyorum. O da nedir? Ee, daha birçok e, tıbbi aromatik bitki var. Buraya bakın. Bunların hepsi Kınık'ta yetişir. E, ve siz bunları e, sor, sormadan ziyade bakınız bu Instagram sayfasına girebilirler.
Hı hı.
Ve burada birçok e, tıbbi aromatik bitki var. Lavanta, lavanta da var tabii.
Hı hı.
Ama burada en çok bilinenlerden.
Lavanta en çok bilinenlerden oldu.
Buradan takip edilebilir. Ne bileyim işte Melissa'sı varmış, e, ne bu, çokoberiler var, e, ginsengler var. Birçok şey bizim burada yetişebilir. Yetişebilirleri buradan bakabilirler.
Evet, evet.
Bunu yapmak isteyenlere de küçük bir yine bir tüyo verelim. Yapmak isteyenler de Yumtrade diye uluslararası bir site var. Oraya girip hangisinin katma değeri çok, ticaret olarak hangisinin hareketi var onu izleyebilirler. Gelip onu ekebilirler. Tabii bize sorsunlar yine bu burada olur mu?
Yani güzel bir tavsiye oldu.
Ben bunu seçtim oradan diye. Biz tabii ki cevap veririz. Toprak kalitesini söyleriz, her şeyi söyleriz. Ama o kararı onlara bırakıyoruz seçimi.
Evet, kolay da bir tarafı var dediniz. Bir internet sitesinden de teknolojiyi de zaman zaman kullanmakta fayda var.
Evet. Aynen öyle efendim.
Şimdi masamızda güzel iki kolonya var. E, konuyu kolonyalara getireceğim. Çünkü <laughs> biz daha önce de bir araya geldiğimizde kısaca bahsetmiştik. Bugün biraz daha uzun açalım istedik. Kolonyalar şehri İzmir diyoruz. Mesela neden İzmir e, kolonyayla e, anılıyor? E, İlk kolonya İzmir'de mi üretildi? Bundan mı kaynaklanıyor? Şöyle biraz geçmişe yolculuk, yolculuk yapalım istedik.
Peki Ayşegül Hanım. Şimdi tabii ki ilk kolonya Nasıl diyeyim, profesyonel olarak. Çünkü denemeler vesaire olmuştur. İstanbul'da da yapıldığı. E, ya bir karmaşa var tarihle ilgili. Ama en önemlisi e, profesyonel olarak yapılmaya başlanması bin dokuz yüz on bir gibi İzmir'imizde. E, ben ilaç kozmetik üreticisiyim aslen, eczacıyım. E, ama e, firmam olarak ellinci yıla vardığımız için, varmak üzere olduğumuz için daha doğrusu kırkı tamamladık. Bir sosyal sorumluluk projesi yapmayı düşündüğüm anda e, araştırdım. İki tane eczacıyı gördüm İzmir tarihinde. Biri Süleyman Ferit Eczacıbaşı, biri de Kemal Kamil Aktaş. Onların haklarında da kitaplar yazılmış. E, bu kitapları incelediğimizde e, görüyoruz ki e, bin dokuz yüz on birlerde eczanede başlayan üretim e, Arap Fırını Sokağı, sonra İkinci Beyler e, vesaire gibi o tarafta Kemeraltı'nda ilk kolonya fabrikası, ilk e, sonra da ilaca dönüyor zaten Eczacıbaşı bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Bugün de e, büyük Eczacıbaşı ilaç firmaları falan haline gelmişti biliyorsunuz. E, ama başlangıç kolonya.
Kolonya, evet.
Evet.
Neden kolonya acaba?
Ve <laughs> neden kolonya? Çünkü o tarihte çok da bulunmuyor. Güzel koku da her zaman insanları cezbediyor. Neler var? Misafir karşılama ritüelimizin içinde biliyorsunuz sabunlu bez vardı önce.
Evet.
Sonra gül suyu falan oldu belki. Ee, ama kolonya çıktığında biz öyle bir sahip çıktık ki buna, dünyada halen en fazla kolonya Türkiye'de satılır. Bu, yani Türkiye bir kolonya ülkesi aslında. İzmir kolonya şehrinin ötesinde halen, ama buluşu e, Almanya'da, Köln'de bulunduğu için bin sekiz yüz seksen yıllarında Türkiye'ye gelmiş. Çünkü padişah getirmiş öncelikle tabii. Hatta o tarihteki e, üretimi yapan kişiyi çağırmış. E, herhalde kokucubaşı olmuştur o diye düşünüyorum. E, oralardan başlıyor. Ama bin dokuz yüz birde e, mezun olan Süleyman Ferit Eczacıbaşı bin dokuz yüz on birden itibaren üretmeye başlıyor. Fakat tabii alkol pahalı.
Hı hı.
E, yok Türkiye'de, ithal ediliyor. Parfümler, esanslar yine yok, ithal ediliyor. Bugün de zaten e, esansları ithal ediyoruz çoğunu. bin dokuz yüz yirmi altılarda şeker fabrikaları e, açılmaya Alpulu'yla başlıyor ve bunun yan çıktısı da alkoldür. O zaman alkol bollanmaya başlıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda biz bir gazete ilanı var. Orada Süleyman Ferit e, şeyde e, Saat Kulesi'nin etrafında otobüsler de var. Onların modelinden çıkartıyoruz yıl olarak. bin dokuz yüz otuz iki yıllarında bir reklam vermiş. Orada diyor ki İzmir Kolonya Şehri unvanını ve Ferit e, Eczacıbaşı'ya medyundur. Ben bu ilanı da gördüm çok önce taradığımda.
Aa.
Heh dedim, o zaman burası bir İzmir Kolonya şehri. Benden önceki eczacı meslektaşlarım, bizim işte ardıl, ardılız biz onların ardıllarıyız. Ben bu projeyi yapayım. Ve dolayısıyla İzmir markasının ben tescilini aldım. Ve İzmir çiçekleriyle, iki tane değil bu, sekiz tane İzmir çiçeğiyle buraya gelenler E, nergismiş, şeftali çiçeğimiz, selluka var, jakaranda var, e, ne bileyim yasemin var. E, İzmir çiçeklerinden. Bir de imbatımız var. O da bu İzmir çiçek kokularını bütün e, dünyaya dağıtsın diye. Çünkü imbata da o e, rüzgara da bir tek İzmir imbat diyor biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, ve e, bunu e, yapmayı planladım. E, iki, iki, üç yıldır falan yapıyorum. E, bütün hedefim de aslında coğrafi işarete bunun gitmesi. Yani İzmir'in bir kolonya şehri e, olduğunun e, altının çizilmesi.
Aslında o günden bugüne atılan adımları e, siz şu an yine e, bir, bir ucundan yakalayıp belki de onu farklı bir e, alana taşımış olacaksınız.
Evet. Aynen öyle efendim.
Tescillemiş olacaksınız.
Aynen öyle. Bu tescili yalnız kurumlar yapsın. E, o nedenle kurumlara çağrımdır. Zaten e, birçok, yani belediye, odalarımız falan bunu yapabilir. Bu marka bende tescilli, markayı vereceğim. Bu e, ürünleri beğenirlerse, beğenmezlerse, başka teklifleri varsa o kolonya, o e, parfümlerle yapılan kolonyaları onlara e, fason üreteceğim. Ama bir tek şartım var. Bunun coğrafi işaretini almaları. Bununla ilgili bütün çabam benim. Hatta e, iki kez de e, Travel Turkey fuarına e, Kültür e, Turizm Bakanlığı kendi standında İzmir'i tanıttığım için beni davet etti. Ama e, yerelden bir destek gördüğümü söylemem maalesef güç. Göremedim e, ve görmeyi de e, işte ümit ederek hala uğraşıyorum. Ama tekrar ediyorum, kolonya benim işim değil. E, ben e, ilaç kozmetik üreticisiyim. E, ama bu tabii ki kozmetik de benim işim aynı zamanda. Kolonya üretemem anlamına gelmez. Ama kolonya üretmemin sebebi budur efendim.
Hı hı. Şimdi bu e, kitaplar yine zannediyorum herkesin ulaşabileceği e, kitaplar mı?
Doğrudur, doğrudur. Herkes ulaşabilir.
Merak, merakı olanlar, ilgisi olanlar e, ulaşabilirler.
Evet.
İki önemli kaynak aslında o zaman.
Kesinlikle önemli. Başka bir açıdan da önemli. Birini mesela Ege Üniversitesi Basım Evi basmış, Kemal Kamil Aktaş'ı.
Ha.
Ee, Kemal Kamil Aktaş'ın başka bir yönü çok önemli. O tarihte İstanbul basınında başyazı yazan, bugün falan yok öyle bir şey zaten, başyazı yazan İzmirli bir eczacıdan söz ediyoruz.
Evet, evet.
Bütün bunun içindekiler basın yayın okulu tarafından aslında. Yani onun eczacılık, kolonya falan e, tarafı biraz daha bu kitapta az ama bizim için önemli tabii.
Güzel.
Hatta bakın reklamları bile kendisi çizmekte.
Tabii, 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 tabii.
Böyle e, kabiliyetli bir eczacı.
Aa, ne güzel.
E, evet, enteresan.
Tam bir kaynak gerçekten.
Evet.
Her, her anlamda, birçok anlamda kaynak.
Evet.
Peki o ilk üretimler olduğu esnada da e, bu tip aromalar mı var yoksa tek bir e, kolonya mı var?
Yok. Yok, tek bir kolonya yok. Hatta onu Süleyman Ferit'in şeyinden okuyayım isterseniz size.
Buyurun.
Şifa Eczanesi o zaman. Yaptığım kolonyalara ünlü şairlerimiz ad takmışlardı. Çeşitli e, parfümlerle ithal ediliyor ve Hı. kolonyalar yapılıyor. Tek bir tane değil tabii. Yani limonla falan başlanmış ama orada kalmamış. E, kimler var? E, Reşat Nuri Güntekin'de iki çeşmelikte birlikte büyümüştük. Cemal Sahir, Ahmet Haşim, Orhan Seyfi gibi yakın dostlarım olan İstanbullu şairler İzmir'e geldiklerinde konuğumuz olurlardı. Bu şairlerimize isim konusunu açardım. Yani kolonyaların isimlerini. Ee, onlar bir takım isimler önermekte ve ben Unutma Beni adlı kolonyamın isim babası mesela Halit Fahri Ozansoy'muş. Sonrakilerde işte Bahar, Manolya, Beş Çiçek, Yaz Yağmuru, Dalya, Altın Damlası ki Altın Damlası önemlidir. Son yıllara kadar, yakın yıllara kadar gelmiştir. Bunun ismini ben koydum diyor Süleyman Ferit Bey. Ee, başka da var tabii ki. Hı hı. Lale, Nergis mesela biz de Nergis yapıyoruz. O da yapmış. Ee, Arpej diye, Fujer, Şipir, Kır Çiçekleri, Krep Georgette. O kadar çok marka yapılmış ki ve bunların hepsinin esansları farklı aslında.
Hı hı.
Şimdi e, bir de İzmir'in bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra yani e, şeker fabrikalarından sonra kolonya şehri olmasının içinde bir de rekabet var. İkisi İzmir kamuoyunun çoğu bilmez aslında bacanaktır. Yani Süleyman Ferit daha genç olan Kemal Kamil Aktaş'ı yanına yardımcı eczacı almıştır. Bu arada baldızıyla evlenmiştir ve bacanak olmuşlardır. Bilahare iki eczacı ayrılmıştır. Kemal Kamil de yine Kemeraltı'nda karşıda bir başka eczane açmıştır. Fakat ikisi bu arada o kadar bir rekabete girişmiştir ki buradan Edirne'ye kadar otuzlu yıllarda düşünün, Edirne'ye kolonyayı neyle yollarsınız? Yani nakliye nasıl yaparsınız? Edirne'ye, İstanbul'a, Ankara'ya hepsinin bayileri var. O rekabet sonucunda İzmir zaten kolonya şehri olmuş.
Hmm.
Yani e, o da e, önemlidir. İkisinin rekabeti önemlidir.
O eski yapıları, yani dediniz ya Kemeraltı'nda karşıya bir hala duruyor mu acaba?
E, tabii ki Süleyman <laughs>
Aslında tabii müze, e, <laughs> müze kıvamında korunabilir.
Süleyman Ferit Bey'inki zaten kullanılıyor. Yanmıştı. İçinde tabii başka bir, e, şu anda yanılmıyorsam bir terlikçi var. E, büyük handır bu. Eski hanlar e, şu andaki herhalde nasıl diyeyim bu A V M'lere mi denk geliyor bilemiyorum. Ortasında havuzu falan olan, bahçesi olan o tür Kemeraltı'nda onlardan vardır.
Evet, evet. Var.
Ee, o tür bir handır bu. Bütün Eczacıbaşı faaliyetini uzun süre orada sürdürdükten sonra buradan ayrıldığında orayı kiraya verdiler. Ve orası yandı sonra.
E, hatta bir de imalathanesi vardır birinci Beyler'de Eczacıbaşı'nın. O da yine aynı şekilde yandı, yıkıldı. İkisini de aile restore etti. Şu anda e, ikisi de restore edilmiş ve hakikaten dediğiniz gibi yani müze yapılabilecek.
Hmm.
Hatta bu konuda e, Tarkem'e de bir çağrıda bulunmak isterim. Bir kolonya müzesi neden o birinci Beyler'de ilk imal edilen yerde yapılmasın?
Tabii. Değil mi? Harika olur.
E, bunu da e, ben istemekteyim yani Tarkem'den. Bir de şeyden olabilir belki, bizim Apikam'dan olabilir. Yani bunu ben böyle araştırdım, bu kadar bulabildim.
Hı hı.
İki kitap ama bu araştırmacıların ki bu arada Mehmet Karayaman doçent ve şeye doğru profesörlüğe giden bir öğretim elemanıdır. Mesela bu daha önce uğraşmış. Bu beyden de istenebilir. Apikam'ın da bir kolonya tarihini ben böyle anlatmayayım, bilimsel olarak yazılsın, çizilsin ve yayınlarından büyük şehrimizin çıksın isterim.
Aslında malzememiz var, e, hikayemiz de var.
Evet. Var.
Çok güzel sonuç olarak ürünlerimiz de var. Sadece bunu biraz daha hem turizme hem ekonomiye açabilecek, e, derleyip toparlayabilecek bir takım e, kurumsal çalışmalara zannediyorum ki ihtiyaç kalmış.
Doğru.
E, bu da İzmir'i e, çok güzel bir turizm noktasına da e, taşımaya katkı sağlayacak bir çalışma olur.
Tabii ki çok iyi bir yere temas ettiniz. Zaten e, uzun yıllar, yani tahmin ediyorum herhalde on on beş yıl kadar önceye kadar İzmir'e fuarımıza gelenler kolonya almadan gitmezdi zaten. Bir kolonya şehri olarak o zamanlara kadar sürdü bu. Zaten benim bu projeyi yapmaktaki amacım da o. Onlar unutulmasın. Tekrar bir toplumsal hafızayı sarsayım. Bizim bir böyle bir şehir olduğumuz bir takım insanların aklında, kamu oyunun aklında olsun istediğim için böyle bir proje yaptım ben. Dolayısıyla hakikaten turizme de büyük katkısı olur.
Tabii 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 çok katkısı oldu.
Kesinlikle olur.
Bu arada sonlara yaklaştık, bir iki dakikamız var. Ee, İzmir'e özel kaç çiçeğin kolonyası var şu an sizde?
Sekiz tane var. Az kaldıysa buradan hemen hızlı okuyayım size.
Tabii buyurun.
Selluka, Jacaranda, Yasemin, Nergis, Anemon, Şeftali çiçeği, Mimoza ve İzmir'in bu çiçek kokularını ipeksi kanatlarıyla sevdiklerine taşıyan imbat. Ha şurada şeftali neden diyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Aslında İzmir şeftali şehridir ama herkes Bursa bilir. Aynı kestaneyi Bursa bildiği gibi. Bunun altını çizmek için de şeftali çiçeği yaptım.
Hmm.
Evet, onun da bir amacı var yani.
E, en çok tercih edilenler hangileri?
Selluka, <laughs> Nergis e, ve Yasemin.
Hmm. Nergis, evet, özellikle Nergis ve Yasemin'e benim de çevremde çokça...
Evet.
E, hmm.
Jacaranda'yı da unutmayalım bu arada. Yani bunları koymaktaki sebebim de jacaranda'nın bir çiçek olduğunu, olabildiğini, tabii ki bir ağaçsı çiçek ama bilen pek yoktu, hatırlayan yoktu. Bunların altını çizmek için bu, bunları yaptım.
Acaba o dönemde e, ilgi görenlerde benzer e, kokular mıymış? Mesela Nergis var e, okuduğumuz, e, muhtemelen benzer zevklerdir diye e, düşünüyorum.
Var var, burada var tabii. Var. Turizm dediniz, Nergis, mesela Karaburun'un, gerçi Karaburun'la ben bu konuda görüştüğümde Karaburun halkı artık turist istemediği için böyle şeyler istemiyor gibi.
Tabii tabii.
bir e, şeyle karşılaştım ama e, biliyorsunuz Narcissus e, efsanesi, Nergis efsanesi Karaburun'da ve o bir pınardır orada sözü edilen, kendi e, suretini görmüştür. E, o pınar hala var. Turizmse yapılmak isteniyorsa neden Nergis'le ilgili böyle bir şey e, yapılmasın? Nergis'in coğrafi işareti neden alınmasın?
Seçeneğimiz çok.
Mersinliler e, Karaburun Nergisi diye İstanbul'da Nergis satıyorlar. Coğrafi işaret alırsak satamazlar.
Hmm, ya bu coğrafi işaret ne kadar kıymetli aslında, değil mi?
Karaburun diyemezler. Tabii.
Bunu almak için boşuna çabalamıyorsunuz yani. Siz de boşuna istemiyorsunuz.
Hayır, bir de şöyle var ama bakın, ben dört taneyle başladım. Dört tane coğrafi işaretimiz vardı. Bunları söyleye söyleye çok da mutluyum aslında. İzmir şambalisi, lokması, kumrusu, boyozu vardı. Hı. Ticaret odamızın, Ekrem Bey'in çabalarıyla olmuştu. Şu anda on yedi tane oldular. Burada var listesi. Okumayayım şimdi, vakit almayayım ama işte Bergama helvalısı, Bozdağ kestane şekeri, Ödemiş patatesi, Ege inciri, Ege pamuğu, Ege sultani üzümü, nazar boncuğu e, Görece'nin e, üretim el işlemesi, Güney Ege zeytinyağları, Bergama kozak, çam fıstığı gibi böyle daha giden, uzayan bir liste var.
De, e, evet, bir, birkaçını söyleyelim isterseniz. Hmm, daha uzuyor liste. Ne güzel.
Bir de şeyi söyleyeyim, hep diyorlar ki yani daha önce işte Balıkesir'de başladı ya da İstanbul'da başladı ya da Rebul vardı gibi isimde ifade ettim ama Eyüp Sabri Tuncer Ankara'da bin dokuz yüz otuz üç, biz bin dokuz yüz on bir, Rebul bin dokuz yüz otuz sekiz, Balıkesir'in hareketlenmesi bin dokuz yüz otuz üç, Tariş bin dokuz yüz yetmiş iki, İzmir'imizin kolonyası, Pereja bin dokuz yüz elli yedi.
Buyurun.
Yani İzmir'de daha sonra üretildi diyenlere de bunu duyurmak isterim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş noktalayalım. Ağzınıza sağlık. Çok keyifliydi. Yeni <laughs> bilgiler edindik. Ee, İzmir'e dair birçoğumuzun belki de bu yayınımız zaten sosyal medya hesaplarımızda kalacak. Belki de bir gözü takılan ilk kez de duyacak olabilir bazı bilgileri.
Doğru.
O anlamda e, emeğinize sağlık diyorum ben.
Rica ederim. Daha sonra da çağırırsanız kolonyayı ben size daha derinde anlatırım. Yani koku alma duyusundan başlayarak. Çünkü koku çok önemlidir. Görme duyusundan sonra beş duyumuz içinde ikinci önemlidir. Ve koku asla unutulmaz. Asla unutulmaz. Çünkü hafıza merkezi, limbik sistemde siz kokuyu çektiğinizde mekanı da unutmazsınız. O nedenle zaten son zamanlarda biliyorsunuz her mekana bir koku yapılıyor.
Evet, evet.
Bu çalışma yapılıyor.
Hatta markayı çağrıştırıyor o koku.
Aynen öyle efendim. Dolayısıyla onları da size